Ver.
Karamel macchiato. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güneş. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Urf modunu oynuyoruz. Urf modunda ben bir base... Amına koyayım çocuğu, sen niye benim base'ime geliyorsun? Yeni gelen Urf modunu oynuyorum arkadaşlar. Şu anda Jinx'in yanına gidiyorum ve 3 level'da bunların ağzını pataklayacağız. Ondan eminim. Yeni gelen Urf modunda artık böyle base'den çıkan bir şey sayesinde baya böyle hayvan gibi bir şeye gidiyorsun. Ben bak heal'ım var, heal'ım bak. AD carry'mi koruy. 1 geldi 1. Bak iyi izle çaça. Bunu da aldım 2. Oğlum bu ne lan böyle? Herkes böyle herkese saldırıyor ya. Bekle. 2 tane daha bundan gömeceğim. Urf modu bayağı zevkliymiş. Bu ilk gelen yeni gelen moddan dolayı bak Sion'un tam kafasına doğru. Bak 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 geliyor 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 geliyor. Bum. Güle güle gidiyoruz. Sana şunu bir koyuyorum. Ve gidiyorum çocuk adam. Harika. Eskiden Urf'te böyle 1 milyon canımız falan oluyordu. Ben o Urf'leri özledim aslında. Olsun. Yanımda kim var? Yanımda Çaça kardeşim, tanıyorsunuz YouTube'dan. YouTube Redkit. <laughs> Ve bu arada <laughs> bu hiç belli olmadı. Helal olsun kral. Bu arada arkadaşlar bu büyük ihtimal bu evden sondan birinci videomuz. Haberiniz olsun çünkü Velihan kardeşimle artık yeni eve taşınıyoruz.
Çık Velihan, çık Velihan.
Velihan bir kafayı gösterir misin? Bir kafasını görsün millet. Kamerayı <laughs> Ömer değil, Ömer değil, Ömer değil. Çevir kamerayı. Görmüş olduğunuz Velihan kardeşimle birlikte artık sizlere daha iyi içerikler sunabilmek için <laughs> yerseniz. Yerseniz arkadaşlar. Bak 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 bak. Ananı avradını, ne yapıyorsun? Ya gel lan buraya sen. Tamamdır kral. Onunla birlikte artık Ateşehir'e taşınıyoruz. Dumankaya'ya belki biliyorsunuzdur. Şey A2 blok 38. <laughs> İnşallah. Bu yüzden arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. En yakın zamanda sizin de güzel güzel hiçbir fikrim yok ne beklediğime dair ama inşallah verirsiniz. Ulan bura mükemmel oynuyorum lan ben. Hayır ya, yanlış yaptım. 2'de 2 attık ama hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ben direkt buradan gömüyorum. Karabalta alacağım önce. Bir daha da canım olsun diye bu canımı alıyorum. 350 gold'dan bunu aldım. Hemen base'imden. İlk taraftan çıkacağım. Zaten çok para kazandım. <clears throat> Geldim buraya. Geldim buraya. Geldim buraya. Velo. Ve gerizeki al ağzını sıçarım çocuk. Lan oğlum, lan oğlum komutan Logar.
Red Bull iç, Red Bull, Red Bull.
<laughs> Karamel macchiato. Bak kaçıyorum. Bak kaçıyorum. Ben kör de kırılırım ki. Görmüyorum. Yemin ederim görmüyorum şu an bak. Lan yemin ettim bir daha çarpılacağım ama.
Bir cisim yaklaşıyor lan.
Yok ebenin ağzı. <laughs> Yok yok. Monitör karbos arkada. Oradan sökeyim. <laughs> Bunu bari böyle tut lan. Biraz ölçülü olsun. Ya saçmalamayın ha, tamam. Al şunu. Al şunu kafamdan hadi ya. Adi Kerim.
Ne Adi Kerim? Oynamayı bilmiyor işte.
Adi Kerim al lan PUBG.
Al.
Gülüyor bak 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 bak. Onu göm onu göm onu göm, harika harika. Teşekkür ederim kardeşim benim.
Jarvan'ın bir gözü kördü değil mi?
<laughs> Bana bir gözü kör diyor o. Lan oğlum.
Lan lol.
<laughs> Rengar o Rengar.
O Lee Sin, Lee Sin.
Rengar'ın Lee'sinin iki gözü kör.
Ha Rengar mı? Ha şey.
Hançerken Azrail seyre dursun. Bilmiyorsun, görmüyorsun. Bak bak bak. Hop. Hadi bakayım kardeşim bir. E sen gel, hadi gel, hadi gel. Ah ah ah. Hop. Lan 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 lan. Şerefsizin şerefsiz. Ah. Lan çizdin lan buramı. Oğlum. Şerefsiz mi? Buraya ne yaptın biliyor musun sen? Ölüm fermanını imzaladım buraya sen. <laughs> Haberin olsun kardeşim senin. Oğlum şerefsiz. Bu 2.
Ama öldün.
Bu 3. Bu 4. Bu da 5 oldu. 11 saniye sonra hemen ayaktayız ve tekrardan gidiyoruz. Şimdi karabaltamı tamamlayabilirim. AP mi kasıyor? Vallahi AD kasıyor Kardo. Ananı satayım. Ya bu kadar şansım olmaz.
Ama atmıyor bile. Ha, Draktharr çıkıyormuş. WMAX Draktharr.
WMX director is great important person director.
İşliyor mu?
Hop. Tabi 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 tabi.
İyisin tabi.
İyisin tabi. Bak bak. Hop bayram götüne girdi. Hadi bakayım yallah. Geliyor, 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 geliyor. Uy, ha bu neresi? Dur, dur, dur.
Ha bu yan dur.
Saldım, saldım. EQ yapamadım çünkü Q'nun kulağını bir salise falan daha geç ya. <clears throat> O yüzden yapamadım. İyi güzel, bu da kaçtı. Karabaltamız da tamamlandı. Hemen bak buraya direkt W koyuyorum. Ondan önce ayakkabı alıyorum. Hızlı koşma ayakkabısı alıyorum. Ne? Bayılıyorum çünkü o ayakkabıya. Bilmiyorum nedenini. Map'in her yerine gidebiliyor muyuz? Bayağı iyi lan bu.
Karakter kartuşu mu var?
Uy, ha bu kartuşi dur. Oha.
Ha bu ya mı dur?
Hop bayrağı. Abi bakayım. Gel buraya gel gel. Hop. Öldüm bak şu an. Bak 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 bak. Öldüm kardeşim bak. Öldüm öldüm. Ah yaşayamıyorum galiba. Gel bakayım gel. Bu kadime. Oha.
Amerika çok sıkıntı.
Ne? Oğlum buraya gelin lan.
Tüm şeyler var kanka.
Aldım ben orayı. Bilmiyorsun.
Ha bu damage dur.
Görmüyorsun. Oğlum Allah aşkına buraya gelin. Bu çok OP lan. Bu çok OP. Bunu gelin. Bak işte bu yüzden 5 kişi video çekiyorum mesela. Bu yüzden abi, bu yüzden. Oğlum bir kişi yardıma gelsin artık. Vallahi bir kişi yardıma gelsin ya. Allah aşkına artık birisi. Ulan ne kadar zor olabilir oğlum buraya yardıma gelmek ya.
Şifa basacağım dur. Heh, birisi böyle olunca geldiniz değil mi?
Çaldı.
Heh. Çal, aldık aldık aldık. Aldık.
Çaldı kanka.
Çaldı mı? Allah sizi ya. Ne oğlum?
Güzel, sakin ol, nefes al, nefes al.
Tamam yazmayacağım amına, yazmayacağım yazmayacağım.
Öfke kontrol, öfke kontrol.
Allah sizi kahretsin ya. Nerede bu? Bu ne böyle? Tamamdır, harika, tertemiz. Onu da gömdük. Sion geldi. Kartuş da burada. Bunu da alacağım. <clears throat> Eğer bilgisayar dondu. Çok güzel. Size nasıl video çekmeye çalışıyorum görüyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim. Ya gerizekalı harbiden dur.
Ne öyle oluyor mu?
Yok evet. <laughs> Salak mısın Çaça ya? <laughs> Mal mısın oğlum, harbiden yaptı ya.
Niye çıktı kanka?
Sağ ol kardeşim ya. Nerede oğlum? Ananı satayım. Ah, kadim ejderi çünkü biz bunlara verdik ya çünkü.
Buff öyle veriliyor mu?
Tabii ya, bağış yaptık adamlara. Oğlum çaldılar herifler. Bak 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 geliyor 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 geliyor.
Ha, çalma.
Buna bir göm. Buna bir aldın onu, aldın onu. Helalim var lan senin. Aferin koçum benim. Güzel, bu da oldu. Şimdi iki tane zırh itemi aldım. Pardon, iki tane saldırı itemi aldım. Bir tane de Haydar alacağım direkt. Aha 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 geliyor. Aha geliyor. Oğlum oturduktan sonra yarım saat böyle kalıyor ya. Ananı lan ne yapıyorsun? Ne var? Ananı siz ay!
Kamera göster.
<laughs>
Çaçarın bir hafta.
Gerizekalı. Ananı la oğlum ne döküyorsun üstüme ya? Aptala bak. <laughs> Ya oğlum ben burada video çekmeyeyim dedim ya. Oğlum kendi çorabın mıydı lan o senin?
Yok kanka.
Kimin çorabıydı?
Bu video için hazırladım evden yaptım.
<laughs> Kimin çorabıydı? Tamam bunu gömdük. Şimdi ormanlarda birinin... Oha.
Yapamıyor ki.
Yapamıyoruz.
Elini yakayım mı?
Lan oğlum sakın ha. Şş.
Elime ver onu.
Ay alamet bende kalmış. Ne alaka alamet ne bende?
Bak yanıyor yanıyor.
Aha.
Yanıyor çocuk.
<laughs> Korkma korkma, geldim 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 bak geldim. Bu sefer biz çaldık abi. Bu sefer biz çaldık ya bunu.
Arkadaşlar Gist'te cosplay'im.
Gitme yere.
<laughs> Ne?
Cosplay.
Ne yapıyor lan?
W attım W.
<laughs> W attım W.
Az bir oldu. Etler pişti ya.
Zeki yaktı yemin ederim çocuğun kafasını aldı çocuk.
Hop kaçtım ben kardeşim, görüşürüz. Hemen alameti açıyorum şu an. Hemen açtım bak, hemen açtım. Şu oyunda bile şöyle alamet açarak taktik yapabiliyorum ya, mükemmelim ya. Lan atlıyorum ben buna ha. Kardeşim alayım, siz sorun değil, alayım. Bir kule, bir tane Sion, bir tane de karşı alıp çıkayım mı isterseniz ha.
Oha! 21 12 21 oynuyorum. 21'i tersten oku. 12 12 tersten oku 21.
God damn. AFK kal.
Yalnız bu başarının hiçbir siyasi partiye mal
AFK.
<laughs> Evet.
edilmesini istemiyorum. Allah bilir.
Allah bilir kardeşim.
Hayır, ben bunun AK Parti dönemiyle ne alakası var?
<laughs> Geldim oraya, geldim. Geldim geldim geldim. Kardeşim benim. Gel. Aha buraya kim geliyor? Aha biri geliyor. <laughs> Vay ha bu kimini dur, ha bu kimini dur. It's very good. Yok ebenin ağzı, yok ağzıma sok ya Kemal.
Bana ne çünkü? Öf.
Kemal ağzıma sok kardeşim ya.
Devam devam devam.
Al 3.
Kazandın kazandın o.
3. 3 lan 3. Lan ne ikisi 3 bu 3. Ulan alo.
Abi 3 lira bu hamsi piçtur piç etmiyorsun.
<laughs> Ona bu şimdi giderim işte.
Oyda.
Devam. 4 4 4 4 5 5.
Hop kendini müzisyen katliamı.
Katliam müzisyen katliamı. Hemen bir tane baron gömelim mi? Gömelim. Bir tane şundan gömelim ama önce şunu bir keselim. Boom. Arkadaşlar bu arada bir sonraki challenge'ımız da 0 milyon kesme challenge'ımız vardı ya arkadaşlar. O challenge'ımızda artık birbirimize hero vereceğiz. Fakat ben cezamı çektiğim için o videoda cezasız olacağım için çok eğleneceğiz. Haberiniz olsun. Güzel bir video çeksek. Güzel bir kışkırtma olacak yani, öyle söyleyeyim size. Bakalım ne oluyor? İkinci şimdi kadim ejderhasını alıyor. Acaba ikinci alınca ne oluyor? 2 alev, 2 bulut, 2 okyanus. Dağ da geldi o zaman. Kesinlikle dağ da geldi. 2 dağımız da var. Şimdi kuleye dokunuruz. Ananı avradını, sen ne yaptın öyle? Uy, ben bitirdim orayı.
Uyuş uyuş uy.
Aha 5 5. Lan.
Ulan Korki kaçmadan kıyak.
Ha bu piç dur piç.
Ha bu penta dur. Ha bu penta değil.
Bunu atlayamıyor muyum buna? Ne atlayamıyorum buna? <clears throat> Siyoncum sen biraz kaşınmıyorsun çünkü sen şu an çok güçlüsün. Doğru lan.
Oha.
Bitir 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 bitir.
Bir kavron lan 9 9 vurdu.
Bitir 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 bitir. Bitir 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 lan bitir. Bitir kim? Bizde lan. Ah çak. Kemal yok. Çaça. Helal olsun lan. Efsane güzel. Yeni Urf'u çok sevdim. Kaç dakika sürdü çok merak ediyorum. Kaç K vurduk onu daha çok merak ediyorum. 21 dakikada 36K gömmüşüz zaten. En fazla ben gömmüşüm demek istedim. Fakat 60K gömen bir Jinx var. Helal olsun kardeşime. Evet, yeni Urf modu geldi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Urf'u doya doya oynayabilirsiniz şu andan itibaren. Zaten oynuyorsunuzdur da büyük ihtimal. GGWP ellerinize sağlık arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve eğer ki like atmak isterseniz ve bize destek olmak isterseniz şu anda bu Eleonor'un ben
Kafayı yiyeceğim bak, yiyeceğim.
çok komik bir içerikti. Çok komik bir içerikti. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Instagram ömr.faruk99.
Kafayı yiyeceğim.
Bir de unutmadan bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar çok önemli bu. Bu videoda